Samsun'da 12 yaşındaki bir çocuk ailesinin oyun oynamasını kısıtlaması sonucu silahla kendini yaraladı. Uzmanlar da en az alkol bağımlılığı kadar riskli olan oyun bağımlılığı için ebeveynleri bir kez daha uyardı.
Oyun oynamanın verdiği haz ödül merkezini uyararak pozitif pekiştirici etkiyle kişinin daha fazla oyun oynamasına neden oluyor. Bir süre sonra da bağımlılık gelişiyor.
Ailesi oyun oynamasına izin vermedi. Oyun bağımlısı genç çocuk silahla kendini vurarak ağır yaraladı. Uzmanlar yıkıcılık ve saldırganlık içeren oyunlar için ebeveynleri uyardı.
Özellikle yıkıcılık ve saldırganlık içeren oyunlar daha fazla öfkelenmeye, daha fazla sinirliliğe neden oluyor. Yani şiddet içeren oyunlar daha fazla yıkıcılığa ve saldırganlığa neden oluyor diyebiliriz.
Bağımlılık deyince akla doğrudan uyuşturucu madde bağımlılığı gelse de özellikle çocuklarda ortaya çıkan oyun bağımlılığı son dönemlerde giderek tehlikeli bir boyut kazanıyor.
Kişiler sanal bir kimlik oluşturmak, günlük hayatın sıkıntılarından kurtulmak, sosyal hayattan kaçmak gibi değişik motivasyonlarla oyun oynamaya yöneliyor.
Ancak o yöneliş bağımlılığı da beraberinde getiriyor. Samsun'da 12 yaşındaki bir çocuğun ailesi çocuklarının oyun oynamasını istemedi. Bu karara tepki gösteren genç çocuksa kendini silahla vurdu.
Bağımlılık geliştiği için oyun oynamayı birdenbire bıraktığında sinirlilik, öfkelenme, tahammülsüzlük, kaygı, endişe, iç sıkıntısı gibi yoksunluk belirtileri görülebiliyor. Bu da tabii şiddet içeren davranışlarla alakalı riski arttırıyor. Aynı zamanda oyun hayatın önemli bir kısmını kapladığında, kişi oyun bağımlılığından kurtulduğunda hayatında önemli bir boşluk oluşuyor. Bu nedenle bunu sosyalleşerek veya başka aktivitelerle doldurması gerekiyor. Yoksa bu boş zamanı doldurmak için tekrar oyun oynamaya yönelebiliyor.
Oyun bağımlılığının alkol bağımlılığıyla benzer özellikler taşıdığını ifade eden uzmanlar, ebeveynlere çocukları için önerilerde de bulunuyor.
Bir destek almak gerekir. Öncelikle çocukların oyun bağımlısı olmaması için oyun oynama sürelerini önemli ölçüde kısıtlamamız gerekir. Yani kontrolsüz bir şekilde saatlerce oyun oynamasına izin vermememiz gerekir. Oyun oynama süreleri arttıkça bağımlılık riski artacaktır. O nedenle kullanım sürelerini özellikle çocuklarda önemli ölçüde kısıtlamamız gerekir.